Sabır yarabbim ya.
yetmiş iki saat koruma Rexona'yı unutmayın.
Lan oğlum ismi ne?
Rexona. yetmiş iki saat koruma. Rexona.
Kendine sıksana onu.
Hazal abla rahat ol, sakin ol, rahat ol.
Sen onu kendine sıksana be. Ali Demir kendine sıksana onu. Kokuyor götün.
Abla sana ya senin ben
Böyle kul atlet değil yani. Kokuyor. Ha? Götüne sık mı sık?
utanmıyor musun sen? Ya utanmıyor musun? Bak bak Rexona yetmiş iki saat koruma.
yetmiş iki saat koruma değil. Ben ona yeni bir saat kuracağım.
yetmiş iki saat koruma.
yetmiş.
Gidireceğim. Kokuyu gidir. Bak sinirlendirme beni.
Sen kullanıyorsun.
Benim
Ben de değil. Sen de demek ki sen kendine.
bak ben bunu kullanıyorum.
E sen gel konuş. Abla.
Bak bak benim bak benim bu platformda hani beni tanıyan biliyor.
Rexona'nın sende ne işi var? Rexona'nın sende ne işi var? Sen bana bunu bir hesapla verir misin?
Ablacığım sana ne, ben koltuk altım için kullanıyorum, sana ne?
Rexona'nın sende ne işi var?
Tamam.